Tamam, dakika tut. Ben sabah'a salat siz kendinize bekleyin. Sen kendine bir tane masal orada otur. Jandarma komandoydum ha. Bu 68 gittiyse benim iki katı gitmem gerekiyor.
Herkese merhabalar, kanalımın yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün ip atlatarak insanlara saniye başında birer lira vereceğiz. Çok hızlı şekilde görevimizi gösteriyorum. Yani ben saatlerce atlayabilirim bunu. Bakalım bizi neler bekliyor. Hazırsanız videoya geçelim. Caddebostan sahildeyiz. Hava 40 derece. Abicim merhaba. İp atlayarak para kazanmak ister misin? Her saniye başına 1 lira. Kırma beni, buradan atlayacağım yanına.
Ben bir sürü atladım.
Biraz da benim için atla. Geleyim mi yanına? Vallahi enerjimiz tuttu, ben söyleyeyim sana. Merhaba, kolay gelsin. İp atlamak ister miyiz? No. Gel gel, şurada aile keşfettim. İnşallah atlarlar. Şöyle bir yardıralım. Merhabalar kardeşim, merhaba. Afiyet olsun. Merhaba. Evet abi, ailenin reisi kim? Kanka isim ne? Burak. Hazır olduğunda başla. Abi bir daha, bir daha, bir daha. Olacak, olacak. Ben inanıyorum sana. Bir dakika sıfırlayalım. Ayakkabı giy istersen. Yok, sıkıntı yok. Tamam, çok güzel. Başla. Aa, Burak sen abi sıkıntı. Sen gel, sana 2 lira vereceğim. Bak evin reisi. Bak alkış, bir evin reisine bir alkış alabilir miyim? Abi dur bir dakika abi. Abi. <laughs> Evet. Yok yok, artık çok güzel oldun. Ha? Hiç yok, çok fit gözüküyorsun, şu güzelliğe bak ya. Sıradaki. İsmin ne?
Sevim.
Hazır olduğunda söyle, 3, 2, 1 diye başlayalım.
Tamam, hazırım.
3, 2, 1 başla. Çok iyi.
5, 6.
O kadar hızlı atlamana gerek yok. Saniye başına kazanıyorsun.
12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 37, 18,
Şu an 21 saniye. Devam etsin, devam. Bravo Sevim. Acı yok Raki. Şey müziği yapayım mı? Dın, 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 dın. Dın, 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 dın. <laughs> Bir şeyin var mı? Bir şeyin var mı? Saniyeyi kapatmayı unuttum lan. <laughs> Sevim, ben senin 35 liranı takdim edeyim. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. YouTube'da yayınlıyorum. Umut Aksakallı abi. YouTube'dan takip edebilirsin. Çok güzelsin maşallah sana. Abi görüyorsun, çok basit para dağıtıyoruz. Bunu daha ne kadar devam ettirebiliriz bilmiyorum. Bizim Aybars'ın işsizlik maaşını çekip çekip <laughs> dağıtıyoruz bu arada. Bizim çok paramız var diyoruz. Merhaba, ip atlayarak para kazanmak ister miyiz? Bence yapabilirsin. Sen yapabilir misin? Azıcık çekirdek alabilir miyim? Buralarda kim ip atlar acaba? Var mı fikriniz? Sen atlayabilirsin bence. Motosiklet mi kullanıyorsun? Atlayacak mısın? Yok. Motoruna benzin alırdın ama. Kaç atlayacaksın?
Kaç atlayayım?
Vallahi ben senden bir 100 saniye bekliyorum. Şöyle yapalım. 3, 2, 1.
Ama çekil.
Çekiliyorum, tamam. Hemen de kızıyorsun.
Bak 120 lira diyorum. 20'si senin de. Kıyışacağız elle elle.
Kıyışırsın sen de her şeyi yaparsın.
Tamam, başlayayım mı?
<laughs> 3, 2, 1 başla.
11 lirası oldu şu anda Yağmur'un. 13.
Yağmur, Yağmur.
Abi ciddiyken veriyoruz tabii, o ne demek? 18 saniye Yağmur, seni tebrik ediyorum. Şöyle bırakıyorum aslında 16-17 saniyede bozuğum da yok. Kayıt akıyor, bu benim ipim atlamıyor. Her saniye başına 1 lira alacaksın abi, ip atlayarak.
Güzel, yavaş yavaş atlarız.
Yok değilim, keyfine çek. <laughs> Öylesine çekiyoruz evde annem babam izlesin diye. Sen çok yakışıklısın, mutlaka atlaman lazım zaten senin. Delfin, neyi düşünüyorsun? Erkek arkadaşını mı düşünüyorsun? Sana laf edecek diye mi söylüyorsun? Bu baskılardan kurtul artık. Delfin.
Efendim?
Sana inanıyoruz. Hazır olduğun zaman söyle.
Hadi başlayalım.
Şu an 10 liran oldu Delfin. Bravo, 25 saniye. 25 saniyede 25 lira kazandım. Bence çok iyi.
Teşekkürler.
Şunları tut. Şunu şöyle yapıyorum. Sana takdim ediyorum. Bu elden al. Onları bana ver. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Merhaba, afiyet olsun. Her saniye başına 1 lira veriyorum. İp atlayarak para kazanmak ister miyiz, istemez miyiz?
Ben yaparım.
Gel reis. Adın ne? Sinemis. Umut benimle. Hayat seni çok mu yordu ya? Niye öyle bir baygınsın?
Uykusuzum.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Hazır olduğunda söyle.
Hazırım.
Ya ip atlarken ölecek misin diye düşünüyorum da.
Hazırım hazırım ama şuraya geçeyim ya.
Biraz güç, enerji, sinerji, sinemis.
Tamam. Oho.
3, 3, 2, 1 <laughs> başla. İp atlıyor musun normalde?
Milli yüzücüydüm.
Ben de milli yamyamım.
Ben de. Yoruldum.
Oo, elimi niye vuruyorsun ki? 48 saniye aslında. Şöyle yapalım, bunu 50'ye tamamlayalım sana.
Hı.
Ben sana 50 liranı takdim edeyim. Katıldığın için teşekkür ediyorum. Şöyle veriyorum. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Ama biraz gül, tebessüm, mutluluk. Gel abi, isim neydi?
Arda.
Bu ipi parçalayacaksın sen. Hazır olduğunda söyle, ben başlayabilirim. Başladım. Kuğular gibi süzülüyor güzel kardeşim benim. Kanka ben aşık oldum sana yalnız. <laughs> Abi 11 saniye. 10 lirayla seni buradan uğurlayacağım.
Tamam.
Aşık oldum deyince bir garip oldun. Niye öyle oldu?
Heyecanlandım.
<laughs> Eyvallah. Çek şuradan 10 liranı. Allah bereket versin. 3, 2, 1 başla.
Yapacağım.
Bu da iyi bir bak ha bu arada. Aslına baktığı zaman hop 1 saniye, 2 saniye. Daha da yavaşlayabilirsin istersen. Atlaman insanın sinirini bozuyor. Bunu daha önce biri sana söylemiş miydi? Şu an 30 saniyen oldu. Evet, 30 saniyede bitirdim bu işi. Şöyle buyurun.
Teşekkür.
Görüşmek üzere, kendine iyi bak. Bu arada şuradan aşağıdan bir yerden kanalıma şurada çıkması gerekiyor. Kanalıma abone olmayı, bana destek vermeyi unutmayın. Fikirleriniz benim için çok değerli. Varsa video fikirleriniz aşağıda yorum olarak bırakabilirsiniz.
Umut Aksakallı'yı YouTube kanalından takip etmenizi istiyorum.
Bir bozuk. Niye yumruk atıyorsun çocuğa? Beyler her saniye başına 1 lirayı patlayarak. İsmin ne abi?
İsmim Cem.
Şöyle bir fotoğrafımız olsun Cem. Sen de atlamak ister misin peki?
Atlarız.
Senin adın ne?
Oğuzhan.
Oğuzhan. Gel abi böyle. Hazır olduğun zaman söyle. 3, 2, 1 diyorum, başlıyoruz.
Başla.
Başladım abi. Üstündeki çok güzelmiş. Bana hediye etmeyi düşünmezsin herhalde.
Yok.
Çok netsin bazı konularda. Bu Vespa mı? Kaç litre benzin alıyor?
7.
Ortalama kaç paraya doluyor?
39.
Şu an bir depo benzin doldurdun. Öyle söyleyebilirim sana. Hazır mısın?
Hazırım.
Başla abi. Oo sen hızlandın abi. Sen neler yapıyorsun ışıklar kapanınca var ya. <laughs> Çok ilginç bir atlama stilim var ama yani. Arazi vitesini almış gibisin be. <laughs>
Kaç param oldu ona göre?
Çok paran oldu abi, 50. Şu 40. Hemen bozuk para cebimize gidelim. 1 lira. 4 lira, 5 lira. Abi 8 lira. Gel bir tane de sarılalım. Niye sarılıyoruz bilmiyorum. Umut Aksakallı abi, <laughs> YouTube'dan takip edebilirsin. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez. Fight. Kim çalıyordu az önce?
Bu çalıyordu ama ben tam
Çal kanka, devam edelim. Şimdi bana söyler misin kim o sakallı adam? Biz daha videoya başlamadan önce şu ileride su falan içiyorduk. Arkadaş geldi, muhabbet etti.
Aynen.
Burada tezgah açıyormuş. Cips satıyor. Kiralık sandalye falan.
Trafo, Yandık, bitti.
Aynen. Gün boyu 10 lira, sıkıntı değil.
Abi mükemmelsin. O zaman sen zaten olayı biliyorsun. Ben kronometreyi hazır olduğunda başlatayım sana.
Ya ateşim olsa cadde yap. Yok.
3, 2, 1. Başla abi. Nasıl gidiyor işler?
Çok şükür abi, idare ediyor abi.
Çorba kaynıyor diyorsun ha?
Her.
Sen güzel deyip atlıyormuşsun ki. Kaç yaşındasın kanka?
20 yaş.
Aferin lan.
Kardeş, <laughs> kardeş, kardeş. Nasıl böyle dikkatini dağıtabilirim senin? Abi tam 1 dakika yani 68 saniye.
Ver ben sallayacağım, hele ver.
Gel abi.
Ne gitse ben onun iki katını gideceğim.
68 saniye al abi.
Ben bunun iki katını gideceğim.
Abi bordo bereli gibisin sen zaten.
Ben zaten
68, 70 al.
kaç saydı bu? Ben onun iki katını gideceğim. Kaç saniye gitti?
Görüşmek üzere. Beni YouTube'dan mutlaka
Görüşürüz, memnun olduk abi.
Kaç saniye gitti?
Ne olarak yazacağım?
takip etmeyi unutma. Umut Aksakallı yazıyorsun ve beni takip ediyorsun.
Eyvallah.
Kaç saniye şimdi yapalım.
Eyvallah.
Kaç saniye gitti?
68 saniye.
68 gittiyse ben 2, 3 saat 3 dakika sallarım ben bunu. 5 dakika sallarım.
Sal <laughs> abi.
Çık o yani.
Çıkın lan oraya. Yiyoruz.
Kendime göre ayarlasam oluyor mu? Ben uzun ya.
Tamam abi, okey.
Ayarlayayım bakayım oluyor mu? Tamam say dakikayı tut sen.
Tamam ben bu seni sayıyorum ya.
Sen tut ver. Ben sabah kadar sallarım. Siz kendinize bekleyin. Sen kendine bir tane masal orada otur. Jandarma komandoydum ha.
<laughs>
Yandım, bittim, tükendim. Araba gitmiyor. Bu 68 gittiyse benim iki katı gitmem gerekiyor. Abi bir dakika olmadı mı?
Abi sen çok fenaysın ya. Takır takır makine gibisin maşallah.
Yaz kızım.
Yaz kız ama sen ayağın takıldı.
Aa.
Yok öyle bir şey.
<laughs>
Ben giderim ben sen.
Sen gidersin abi.
Bir sürü giderim.
Tamam. Abi sana şöyle yaparım.
He?
50 saniye 50 liranı verelim.
Hemen direkt freni bastı.
Ha, aynen bastım sen yoksa yürür giderdin ya.
Biliyor musun? Ben sana 50 veririm, sen 100 ver, ben sana onun 50'sini veririm.
Ben 300'e kadar giderdim ha.
O bizdedir, o sıkıntı yok.
Bu akşamki sinema paramız çıktı diyorsun.
Eyvallah sağ ol. Aynen. Bu akşamki ne sineması, kafe paramı çıktı.
Sinema paramız. Ay, kahve paramız. Abi görüşürüz, kendine iyi bak.
Allah'a emanet.
Baba görüşürüz.
Eyvallah sen ne?
Abone kasıyoruz şu anda canlı olarak. Umut Aksakallı kanalına bu şekilde abone alıyoruz.
Okay, can I jump rope too?
Yeah, okay.
Wait.
Every 1 second, 1 lira, okay?
Without weight, I pay your borç then.
Yeah, okay.
Can I change it to my own?
Yeah.
This is YouTube.
Yeah, beraber atlayalım seninle gel. Together?
No, no.
Yo, yeah.
Sen beni düşüreceksin.
Yo, yo. Hangimiz daha profesyonel görelim.
Tamam, biraz açı.
Tamam, ben geriye doğru gidiyorum. Sen bırakmadan bırakmam ama.
Time, time.
Ben atlayamıyorum. <laughs> Ready?
Yeah.
Guinness Rekorlar kitabına beraber gireriz arkadaşlar. Gel gel sen de gel. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Varsa video fikirleriniz, bu çeşit videoların devamının gelmesini istiyorsanız beni destekleyebilirsiniz. Nefes nefese kaldım.
Hazırlıklı gelmiş, hazırlıklı gelmiş. Oo.
Yeah.
Ya. Ya kater bu arabana naçe.
<laughs> Come hey.
Kater go.
Thank you, bro.
Bu iyi yani ha.
Buna 100 lira veriyorum, okeyleşiyoruz,
Benim kadar gider.
Okay.
okey?
100, it's okay.
Ha o hareketi ben de yapayım kral.
100.
Ha o hareketi ben de yapayım.
Yeah. Pazarlığımızı yaptık.
Ha o hareketi ben de yapayım baba.
Ha bro.
Thank you, bro.
Hey.
Ben onun daha iyisini yapacağım. Ha dur dur onun hareketi yapalım. Kral dur. Ha. Dur dur çıkın arkamdan. Baba daha iyisini yapacağım bak. Oh. Ya. Ya ver biraz sabah saat. Baba hadi gidelim şekle.
Umut Aksakallı, herkes abone olsun.